Herkese merhaba. Bir hastaneye gittiğimizde etrafımızı saran o kadar çok teknoloji var ki. Peki bunların hepsinin ama hepsinin doğru ve güvenli çalıştığından nasıl emin oluyoruz? İşte bugün hastanelerin o gizli dünyasına, makinaları koruyan o görünmez güvenlik ağının içine dalıyoruz. Mesela kolunuza o manşonu taktıklarında ekranda bir sayı beliriyor. Hiç düşündünüz mü? Ya o sayı doğru değilse? İşte bu kadar basit bir soru bile konunun aslında ne kadar hayati olduğunu, hepimizi ne kadar yakından ilgilendirdiğini hemen gösteriyor, değil mi? Çünkü bu sorunun cevabı her zaman ama her zaman evet, doğru olmak zorunda. İşte bu eveti garanti altına almak için perde arkasında bizim hiç görmediğimiz tıkır tıkır işleyen dev bir sistem var. Adeta görünmez bir güvenlik ağı gibi, her hastayı koruyan bir sistem. Evet, işte bu sisteme hastanenin gizli güvenlik ağı diyebiliriz. Kulağa biraz film gibi geliyor farkındayım ama aslında tam olarak bu. Perde arkasında yürütülen, hayat kurtaran bir operasyon. Hadi gelin bu ağın ne olduğuna ve nasıl çalıştığına bir bakalım. Şimdi en temelden başlayalım. Tıbbi cihaz dediğimiz şey ne aslında? Çok basitçe şöyle düşünebilirsiniz. Bir ilaç değil ama hastalığı teşhis etmek, takip etmek ya da tedavi etmek için kullandığımız her şey. Yani o bildiğimiz stetoskoptan tutun da devasa M R cihazlarına kadar hepsi bu tanımın içine giriyor. Ve bakın şu cümle aslında her şeyi özetliyor. Tıbbi cihaz yönetimi bir cihazın daha hastanenin kapısına girmeden planlanmasıyla başlar ve ömrünü tamamlayıp hurdaya ayrılmasına kadar devam eder. Yani bu aldık kurduk bitti gibi bir şey değil. Her bir cihaz için baştan sona bir ömür boyu süren bir yolculuktan bahsediyoruz. Peki, madem bir hayat yolculuğu dedik, o zaman gelin bu yolculuğun duraklarına, yani bir cihazın hayat döngüsüne bakalım. Tam yedi adımdan oluşan kritik bir süreç bu. Şimdi bu döngüyü hızlıca bir turlayalım. Bakın, her şey ihtiyaçların belirlendiği planlama ve satın almayla başlıyor. Cihaz hastaneye geliyor, kabulü yapılıyor, kuruluyor. Sonra, bakın burası çok kritik, onu kullanacak kişilere eğitim veriliyor. Ardından hastanenin demirbaşı oluyor, yani envantere kaydediliyor. Tabii ki düzenli bakımları, gerektiğinde onarımları yapılıyor, doğru çalışıp çalışmadığı kalibrasyonla kontrol ediliyor ve en sonunda miadı dolunca da H E K dediğimiz işlemle, yani hurdaya ayrılarak emekli ediliyor. İşte A'dan Z'ye bütün süreç bu. O döngünün içinde çok ama çok önemli bir ikili var. Bakım ve onarım. Genelde ikisini aynı şey sanırız ama aralarında dağlar kadar fark var. Biri sorun çıkmasın diye önlem almak, diğeri ise sorun çıktıktan sonra müdahale etmek. Bakın bu tablo farkı çok güzel anlatıyor. Koruyucu bakım dediğimiz şey tıpkı arabamıza düzenli bakım yaptırmak gibi. Bir sorun çıksın diye beklemiyoruz. Planlı kontrollerle, temizlikle, parça değişimleriyle olası arızaların önüne geçiyoruz. Amaç ne? Cihaz hiç bozulmasın, ömrü uzasın.
Onarıcı bakım ise eh, araba yolda kalınca çekici çağırmak gibi bir şey. Cihaz artık bozulmuş, işler aksamış ve acil müdahale gerekiyor. İşte bizim asıl istediğimiz her zaman ilki, yani koruyucu bakım. Ve şimdi geldik bütün bu sistemin en can alıcı, en kritik testine. Kalibrasyon. Hani o en başta sorduğumuz tansiyon aleti doğruyu söylüyor mu sorusunun cevabının verildiği an işte tam olarak bu. Peki nedir bu kalibrasyon? Aslında mantığı çok basit. Elimizdeki cihazın ölçtüğü değeri, doğruluğundan yüzde yüz emin olduğumuz referans bir cihazın ölçtüğü değerle karşılaştırıyoruz. Arada bir fark var mı? Varsa ne kadar? İşte bütün olay bu farkı tespit etmek ve bunu bir raporla belgelemek. Ve şimdi lütfen buraya çok dikkat edin. Çünkü bu konudaki en büyük yanılgı tam olarak burada yatıyor. Altını çizerek söylüyorum. Kalibrasyon bir tamir ya da ayar işlemi değildir. Sadece bir kontrol, bir doğrulama ve sonuçları belgeleme işlemidir. Yani kalibrasyon cihazı düzeltmez. Sadece bu cihaz hatalı veya bu cihaz doğru çalışıyor der. Bu ayrım inanılmaz önemli. Bu tablo aradaki o kritik farkı şahane özetliyor. Kalibrasyon doktorun teşhisi gibidir. Der ki bu cihaz on birim fazla ölçüyor. Problemi tespit eder. Onarım ise tedavinin kendisidir. Gider o on birimlik hatayı düzeltir. Yani problemi çözer. Ya da şöyle düşünün, kalibrasyon final sınavı, onarım ise o sınavdan kalındıktan sonra alınan bütünleme dersi. Peki bu sınavın sonunda ne oluyor? Cihaz bir karne alıyor. İşte o karneler de bu etiketler. Her cihazın üzerinde kalibrasyon sonucunu gösteren bir etiket olur. Eğer etiket yeşilse sınıfı geçti, yani kullanımı güvenli demek. Eğer sarıysa şartlı geçti, yani şu şu koşullara dikkat ederek kullanabilirsin demek. Ama eğer etiket kırmızıysa, yani sınıfta kaldıysa o cihazın bir hasta üzerine kullanılması kesinlikle ve kesinlikle yasak. Yolculuğumuzun sonlarına yaklaşıyoruz. Şimdi de işin içine insan faktörünün girdiği o kritik güvenli kullanım konusuna ve bir cihazın hizmet hayatının nasıl sonlandığına, yani emekliliğine bakalım. Şimdi şu grafiğe bir bakar mısınız? Rakam gerçekten çok çarpıcı. Cihazlarda yaşanan arızaların tam yüzde altmışı, yani yarıdan fazlası kullanıcı hatasından kaynaklanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Teknik arızalar sadece yüzde otuz. Bu bize neyi gösteriyor? O hayat döngüsünün en başındaki kullanıcı eğitimi adımının neden ölümcül derecede önemli olduğunu. İşte bu cümle de az önceki grafiğin altını dolduruyor aslında. Dünyanın en gelişmiş teknolojisine sahip olabilirsiniz. Ama o cihazı kullanacak olan personel, yani doktorlar, hemşireler, teknisyenler, eğer doğru düzgün uygulamalı bir eğitim almamışsa o güvenlik zincirinin en zayıf halkası haline gelir.
Ve zincir her zaman en zayıf halkasından kopar. Peki bir cihazın hayatı ne zaman biter? İşte o zaman devreye H E K dediğimiz süreç giriyor. Yani cihaz ya ekonomik ömrünü doldurmuştur, ya tamir edilemeyecek durumdadır ya da tamir masrafı yenisini almaktan daha pahalıya geliyordur. İşte bu durumlarda cihaz resmi olarak kayıtlardan düşürülür ve hizmetten çekilir, yani resmen emekli olur. Evet, bütün bunları konuştuktan sonra bir dahaki sefere bir hastane odasına girdiğinizde etrafınızdaki o cihazlara eminim artık çok daha farklı bir gözle bakacaksınız. Üzerlerindeki o küçük renkli etiketler sizin için artık ne ifade ediyor? Artık biliyorsunuz ki o etiketler sizin sağlığınızı korumak için perde arkasında çalışan dev bir sistemin o gizli güvenlik ağının bir parçası. Artık sırrı siz de biliyorsunuz.